Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Adana yapıyoruz. Bol acılı, e, çok güzel bir Adana yapacağız. Fırında yapacağız. Şimdi kullanılan malzemelerimi gösteriyorum size. Bir tane soğan, bir tane kapya biber, iki tane sarımsak ve kuyruk yağı kullandım. beş yüz gram, yarım kilo yani kıyma kullandım. Ee, kıyma, kıymanız yağlıysa eğer kuyruk yağı kullanmanıza gerek yok. Ben birazcık ekledim üstüne. Ee, kıymanın yağlı olması gerekiyor ki e, lezzeti artsın, e, güzel bir Adana olsun. O yüzden bu şekilde yaparsanız, biraz yağlı kullanırsanız kıymanızı çok lezzetli olur. Burada baharat olarak kırmızı toz biber ekledim. Tuz ekledim. Ee, karabiber, isot, her şeyi koyabilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Güzelce e, bütün malzemeyi yoğuruyoruz. Soğanı, kapya biberi, sarımsağı ve e, kuyruk yağını çok ince minik minik dilimler halinde doğradım ben. E, onu yine rendeden geçirirseniz acı olur. E, robottan geçirebilirsiniz ya da ince ince doğrayabilirsiniz. Güzelce e, yoğuracağız e, kıymamızı. Ama ben e, kullandığım o plastik kap biraz küçük geldiği için bir içerisine koydum. Orada e, yoğurmayı tercih ettim. Daha iyi oldu. O soğanlar, biberler hem e, tamamen içerisinde ezilmiş oldu. Hatta ben kapya biberi bir tık daha büyük doğramışım. İsterseniz siz daha küçük doğrayın. Benim biberlerim birazcık gözüktü. E, siz daha minik doğrarsanız üzerinden gözükmez. E, güzelce yoğuruyoruz. Çok lezzetli oldu. Mutlaka siz de evde deneyin. Şimdi e, bir kasenin içerisine su aldım ve e, bu kalın olan çöp şişlerden kullandım. Ben daha önce ince çöp şişlerle de yapmıştım ama onların içerisinde biraz dağılıyor. O yüzden kalın kullanmak daha mantıklı geldi bana ve daha güzel oldu. Sıkı sıkı da tuttu o e, kıymalı harç. Güzel oldu. Elimizi suya batıra batıra şimdi e, o köfte harcımızı diyeyim, güzelce çöp şişin içerisine üzerine döşüyoruz. Ee, önce ben bir avuç kadar aldım. Çöp şişin etrafını sardım. Sonra suyla ıslata ıslata kenarlarını toparladım ve tamamen yapışmasını, dağılmamasını sağladım. Güzel yoğurursanız e, çok güzel sıkı sıkı tutuyor birbirini ve dağılma meydana gelmiyor. Burada birkaç tane yapıp göstereyim sizlere de.
Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen beni destekleyip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, Instagram'dan da beni e, takip etmek isterseniz Merve'nin Lezzet Dünyası diye yazdığınızda oradan da beni bulabilirsiniz. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum ayrıca. Ee, ben çok kalın ve e, büyük olsun istemedim. O yüzden daha minik minik, yani bir avucumu dolduracak kadar aldım harçtan. Ama siz daha fazla olsun istiyorsanız çöp şişin içerisinde biraz e, o harcı, köfte harcını biraz daha fazla tutup daha büyük e, Adanalar yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Hepsini çöp şişlere güzelce dizdim. Çok lezzetli oldu. Tadı da çok güzel oldu. Acısını ben biraz fazla katmıştım. E, zaten anında hani e, o e, acısı belli olur biraz. Böyle birazcık e, ağzı yakması gerekiyor. Siz nasıl seviyorsanız baharat tercihinizi ona göre yapın. Her zaman e, isot kullanılmayabiliyor. E, ben isot da attım. Isotun da farklı bir lezzeti var. Ben seviyorum. Birçok e, bu tarz köfte olsun, işte Adana olsun, kebaplar olsun, yemekler olsun. Bu tarz şeylerin içerisinde isot kullanmayı seviyorum. O lezzetini geçiriyor, acılığını veriyor, güzel oluyor. Mutlaka içerisine pul biberin yanında isot da atın derim. Kırmızı biberi bol kullanın. Rengi çıkıyor, çok güzel oluyor. iki tatlı kaşığı kadar attım ben içerisine. Karabiber, kimyon tamamen tercihinize göre, damak tadınıza göre bol baharat seviyorsanız, bol acı seviyorsanız baharat tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Elinizi güzelce ıslatırsanız çok güzel toparlanıyor ve ele yapışmıyor. Ben güzelce e, yoğurdum. Çok da güzel sıkı sıkı birbirini tuttu. Herhangi bir dağılma da meydana gelmedi. Yağlı olması gerekiyor. Dediğim yağda içerisine ekstra atabilirsiniz. Ben kuyruk yağını minik minik doğradım. İçine attım. Çok güzel oldu. Yalnız fırın pişirirken e, bir tık fazla bekletmişim sanırım. Hafif bir e, kuruluk oldu. Bitti artık. Bütün çöp şişlerime dizdim. Adanalarımın hepsini yaptım. Bakın görüntü muazzam. iki yüz derecede ısıttığım fırınıma e, ızgara telinin üzerine koydum. Alt tarafına da pişirdiğim tepsimi koydum. Fırınıma verdim. Çok güzel kızarttım. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.